Lost the lead.
Competition.
Some rival
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu 6 aydır oynamıyordum. Geçen bir güncelleme gelmiş. Bakalım ne olmuş diye merak ettim ama bu tarafta mı?
Running fast is a skill.
Artık yok. Oo.
Favor, stay down.
Birileri bana buralardan ateş etti.
I got moves. Don't hate.
Evet. Gördüm seni.
Time to bust out of here. All right, I'll take it.
Seni de alacağım.
4-4 out.
Yalnız bu karakter bayağı bir yavaşlamış gibi geliyor bana.
Running fast is a skill.
Kaç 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 kaç, bu taraftan dal.
Uno, dos, tres. I got 4 Joker.
Onu ben öldürecektim. Tamam, bunu öldürdüm.
5. Running fast is a skill.
Biri bana ateş ediyor ama.
Time to bust out of here. You never looked so you. I got moves. Sucks to be you.
Kaçamazsın.
Time to bust out of here. Don't hate.
Sen beni hacklersin ha.
Down.
Öldün bak.
I got moves.
Biri bana arkadan ateş ediyor. Aşağı inerim. Geri yukarı çıkarım. I am cat meoww.
Time to bust out of here. You must be so embarrassed. Huh? I got moves. Time to bust out of here.
Evet.
You've completed the contract.
This match was lit.
Benim karakter biraz yavaşlamış. Şarjör değişimleri yavaşlamış. Bana öyle geldi. Bilmiyorum da. 13 yok etme. 3 yardım. Gayet güzel. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarımıza daha fazla fazla teşekkür ederim.